Evet, Şehzadeler şehri Amasya'dayız. Yeşilırmak Nehri'nin kıyısına kurulmuş olan bu şehir hakikaten bizi büyüledi. Şu anda normalde bizim yol güzergahımıza yer aldığı için uğradık buraya. Planlarımız dahil değildi. Karadeniz gezimiz sonrasında Bahaddin Bey'le bir dedik bir Amasya molası verelim dedik. Şehzade Beyazıt zamanında yapılan Paşa Camii'nde ilk durağımızı verdik. Paşa Camii'nden itibaren yol boyu, daha doğrusu nehir boyu buraya doğru ilerledik. İlerlediğimiz zaman da karşımıza sürekli böyle yeni camiler çıktı. Mustafa Bey Camii, Mehmet Paşa Hamamı, akabinde Saraçhane Camii, daha sonra Anıt Meydanı, karşılarında Amasya Belediyesi, Amasya Valilik Binası'nı gördük. Şimdi de Saat Kulesi'ni geçtikten sonra ikinci köprüden sağa girip yemek yediğimiz bir noktaya ulaştık. Yani gelmişken bir yandan da böyle Amasya'nın kültürel lezzetlerini tatmak istedik. Bu toyga çorbası bu arada. Bamya, gerçi birçok Anadolu'da birçok yerde yapılan bir yemek de etli bamya çorbası. Hemen yanında keşkek var. Bölgeyi biraz anlatayım size. Bulunduğumuz yer Yalıboyu evleri olarak geçiyor. Çok güzel restore etmişler bu bölgeyi. Amasya Belediye binasından başlayarak böyle nehir boyu devam eden bu evlere Yalıboyu evleri deniyor. Orijinalliğinde korunmuş. Yalıboyu evlerinin dayandığı sırt tarafında da kaya mezarları var, kral mezarları var. Hemen karşıda da şu iki minare olan yerde 2. Beyazıt Han'ın yaptırmış olduğu cami ve külliye. İçerisinde klasik Osmanlı mimarisi külliye tipi var. Minaresi çok orijinal bir minaresi bulunmakta. İçeride medrese, kütüphanesi, aşevi, hamamı bulunmakta. Beyazıt'ın Şehzade Ahmet'e yaptırdığı cami 1465 yılında yapılmış. Bu caminin, daha doğrusu külliyenin bulunduğu alanda aynı zamanda bir Amasya Minyatür Müzesi bulunmakta. Şu an tabii biz saat olarak biraz geç kaldığımız için muhtemelen müzeye gezemeyeceğiz ama bir camiye uğramak istiyoruz. Belki camiden de görüntü alabiliriz. Aynı zamanda da kaya mezarlarının üst noktasında Amasya Kalesi bulunmakta. Karşıda da yine kale olmasa da diğer taraftaki karşıdaki bir Türk bayrağını görüyorsunuz. Her noktasıyla böyle tarihi doku korunmuş. Çok beğendik biz. Hani yani yolunuz düşerse mutlaka uğramanızı tavsiye ederiz. Evet, yemek yediğimiz yerden çıktık. Hemen karşı taraftaki bu Yalıboyu evlerinin bittiği yer. Aynı mutfağıydı. Bahsettiğim yer sırt tarafında bir kral mezarı var, kaya mezarlar var demiştim.
Şey versene. Gel ağam çekeyim sen.
Ön taraf. En üst Türk bayrağının olduğu yerde Amasya Kalesi'nin olduğu yer ama bu taraftan çok güzel gözükmüyor. Diğer taraftan tepeden daha güzel gözüküyor bu arada.
Yalıboyu evlerine devam edelim. Yan taraflarda genelde hep böyle konak, misafirhane olarak kullanılmış. Mesela en baştaki yer öğretmen evi. Tam bu bahsettiğimiz yine Saat Kulesi'nin olduğu yer. Saat Kulesi'nin tam karşısındaki bu hareketli meydanda Anıt Meydanı olarak geçiyor. Onun önünden de geçtik. Sağ tarafımızda yine dışarıdan gösterdiğim yerden bir tanesi de şu Saraçhane Camii'ydi. Bu kısmı tanıtmıştık. Bu şekilde sıralı en az 10 tane köprü var. Biz tabii saymadım ama ona yakın köprü vardır. Bir kez daha söyleyeyim, hakikaten çok güzel dizayn edilmiş. Karşı taraftakilerde bu hani kafe, restoran ve bankaların olduğu bölgelerde hep aynı dil kullanılmış. Ahşap zemin üzerine yazılar var. Tüm mağazalarda ve tüm dükkanlarda da aynı yazı kullanılmış. Bu taraflarda zaten klasik olduğu üzere Amasya evlerinin dokusu korunmaya çalışılmış. Şimdi karşıya geçiyoruz. Beyazıt Camii ve Külliyesi'ne. Evet, caminin içerisine girdik. Bahaddin her zaman gibi fıtı fıtı koşuyor cami içerisinde. Beyazıt Camii bir önce bahsettiğimiz gibi 2. Beyazıt Han'ın padişahlığı zamanında şehzade olarak burada görev aldığı için buraya bir nevi bir vefa borcu olarak yapmış olduğu eser, yaptırmış olduğu eser. Eseri oğlu Ahmet'e yaptırıyor, Şehzade Ahmet'e yaptırıyor. Yani son zamanlarda gezdiğim en güzel ince bezenmiş camilerden bir tanesi. Şurada güzel bir minber ve mihrap kondurmuşlar. Burası mezun mahfili. Cami biraz aslında eser olarak talihsiz bir eser. Niye diyeceksiniz? Çünkü birçok depremde ciddi hasarlar görmüş. İlk kayda geçen 1500'lü yıllarda büyük depremde caminin kubbesi ve minareleri çökmüş. Akabinde ise son yıllarda Erzincan depreminde de yine bu büyük orta kemerlerinde büyük hasarlar oluşmuş. Bunlar tabii kayda geçenler. Bunun dışında birçok tamirat gördüğü düşünülüyor. Caminin aslında en çok etkilendiğim yerlerden bir tanesi de çıkar çıkmaz karşımıza geçen o orta şadırvanı. Bunu çok beğendim. Hakikaten çok orijinal bir şadırvan olmuş. Çok büyük. Ve de camiden çıkar çıkmaz o kale dibiyle beraber hoş bir görüntü ortaya koyuyor. Sadece kendisi değil, tavan süslemeleri de çok güzel. Oraya doğru geçelim. İçeride de güzel süslemeler yapmışlar. Bir camiyi gösterelim. Sanırım Bahaddin Bey de namazını kıldı, dışarı çıkıyor. Efendim oğlum. Sanırım senin terliğin yok kuzum. Çeşmeyi çok seviyor.
Evet, camiden çıkış yaptık. Şimdi meydana geldik. Meydanda ilk olarak yine tanıdık olması icabıyla size kuleyi göstereyim. Kule tam karşımızda. Hemen yanında da bahsettiğim Amasya Öğretmen Evi var. Kulenin bize göre sağ tarafında ise Amasya Valilik Binası var. Valilik binasının hemen dibinde de Amasya Belediye Binası göreceksiniz. Onun karşısında da Gazi Mescidi Camisi, ileride de Mustafa Paşa Camisi ve hamamı bulunmakta. Şimdi şöyle Gümüşçü Camii'ne ve de Zafer Anıtı'nın olduğu bölgeye gidelim. Malum olduğu üzere Amasya aynı zamanda genelgesiyle meşhur. Amasya Genelgesi tarihten okuduğumuz üzere. Bu bölgede Amasya Tamimi, yani Amasya Genelgesi icabıyla yapılmış bir anıt meydan buraya inşa edilmiş. Yukarıda Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkasındaki Amasya Kongresi'ne katılmış Amasya heyeti. Arkada da kurulan Türk devletlerinin Türk bayraklarıyla güzel bir merkez meydan inşa edilmiş. Böylelikle de Amasya gezimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Herkese iyi seyahatler dileriz.